Geçenlerde içimi titreten bir cümle okudum. Muhabbet etmeyi çok sevdiğin biriyle artık iki kelime edememekte gurbettir diyordu. Çok haklı. Gurbet bir başka yere gitmek değil ki. Aynı evin içinde gurbette yaşıyor insanlarımız. Hem de çok uzaklar birbirlerine. Eşimizle ne kadar da az konuşuyoruz mesela, değil mi? Hele çocuklarımızla. Bir de eşimiz konuşmaya başlayınca ne kadar da çok konuştuğu hakkında gerçekçi olmayan hipotezler üretiyoruz. Çocuklarımızı yetiştirdik zannediyoruz ama gönülden bir paylaşımı, yürekten bir muhabbeti hep erteliyoruz. Hazreti Ali, çocuklarınızla 7 yaşına kadar oynayın. 15 yaşına kadar onlarla arkadaş olun. 15 yaşından sonra ise istişare edin diyor. Ama zinhar biz bu şekilde bir davranış modeli geliştirmiyoruz. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, ey insanlar, kadınlar hakkında Allah'tan korkunuz. Sizin kadınlarınız üzerinde hakkınız vardır. Onlara yediğinizden yedirin, giydiğinizden giydirin. Onları dövmeyin. Onlara çirkin demeyin, fena söz söylemeyin diyor. Biz sadece kocana itaat edeceksin. Bak sana hakkımı helal etmezsem cennete giremezsin cümlesiyle başlayıp diğerlerini hatırlamıyoruz. Muhabbet etmeyi ihmal etmeye devam ederseniz o evde huzur, o evde bereket, çocuklarınızda gelecek aramayın. Sadece sadece bedenler değil, gönüller de uzaklaşır birbirinden. Telefon, bilgisayar ve televizyon ekranına baktığımız kadar eşimiz ve çocuklarımızın yüzüne bakmıyoruz çünkü.